Sistem bu kez Cansu'yu seçti ve kategorisi sokak lezzetleri. Cansu, nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım. İnanılmaz. Ve komşularım.
Bunun komşularını göreceğiz şimdi. Komşularını şimdi göreceğiz bakalım. Şimdi böyle biraz evvel sarılıyordunuz birbirinize böyle. Aman ne güzel, dünya hoştu sizin için. Şimdi etrafındaki arkadaşlarının hepsi aslında rakibin olacak. Ve onları ya sen eleyeceksin ya onlar seni eleyecek. Hep birlikte göreceğiz neler olacak.
Göreceğiz.
Bak, görelim mi etrafında önce bir kategorileri, yani komşuların kimlermiş?
Görelim.
Evet, kategoriler açılsın lütfen. Matematik, diziler, stadyumlar, bahçe, tarım. Enteresanmış. Beni en çok korkutan matematik tabii.
Beni de öyle gerçekten.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatta şu matematikten tırstığım kadar hiçbir şeyden tırsmadım.
Kimse seçmeden finale kadar gideceğim galiba ben böyle ya.
<laughs> Hakikaten ha.
Evet.
Senin de öyle bir talihsizliğin var.
Be
Matematik deyince herkes o baba hemen ne işim var matematik falan diye.
Beni al sonra da Erzincan'a bilet alırsın Cansu.
Ama tabii matematiğin içinden öyle enteresan bir konsept var ki aslında.
Yok canım, ben burada yaşıyorum. Teşekkürler.
Yani matematiğin içinden ne çıkacağını da bilmiyoruz. Matematik diyoruz ama korkulacak bir matematikte çıkmayabilir bu arada.
Kesinlikle. Evet.
Yani o da enteresan bir durum oluşturuyor. Ama şimdi bu diziler enteresan.
Evet.
Stadyumlar bilmiyorum ilgini çekiyor mu?
Hiçbir şekilde çekmiyor.
Bahçeyle işin var mı biraz, bahçeyle tarımla?
Yani o daha yakın gibi geliyor bana.
Öyle mi?
Evet. Ama çok bir iddiam yok, göreceğiz. İddialı konuşmayı da çok sevmem zaten ama bakacağız.
En kolayı diyorsun aslında kısa yoldan.
Evet.
Öbürküler zor diyorsun. En kolayı bahçeyle tarım diyorsun. O zaman bahçe tarım mı diyorsun?
Evet, bahçe tarım diyorum.
Bahçe tarım kategorisinde kapışmak, yarışmak üzere iki yarışmacımı da buraya davet ediyorum.
Etrafıma bir baktım. Tam benlik, dişime göre bir kategori. Emre'yi gönderip sıradakine devam edeceğim.
Bahçe tarım benim hayalim. Kimse benim hayalimi elimden alamaz.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Biraz evvel birbirinize güzel güzel gülümsüyordunuz. Arkadaş arkadaş, komşu komşu. Komşu komşunun külüne muhtaç durumundaydınız.
Aynen öyle.
Ama şimdi artık rakipsiniz.
Evet.
Seni tanıyalım biraz.
Tabii, e, ben Emre Erdoğan, yirmi dört yaşındayım. Balıkesirliyim, Balıkesir Saraçlıyım, köylüyüm. E, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliğinden mezun olacağım. Evet.
Enteresan bir şey var biliyorsun, köylüyüm dedi. Yani bahçe ve tarım.
Hepimiz köylüyüz.
Köylü milletin efendisidir.
Arkadaşlar, kuralları biliyorsunuz.
Beni tanımadınız.
Tanıdık ya, bir sürü şey söyledik seninle ilgili şurada. <laughs> Peki, aslında ben seni tanıyorum da doğru söylüyorsunuz. Ee, seyircilerimize tanıtmayı unuttuk. Sivil havacılık eğitimi aldın.
Evet, sivil havacılık mezunuyum. Ee, çok kısa bir dönem havalimanında çalıştım ama şu an içerik üreticisiyim. Yani içerik üretiyorum. Ee, evet, evet, kesinlikle.
Bu da bir meslek oldu değil mi? İçerik üretmek bir meslek oldu ve
Ve aşırı keyifli. Çok keyif alıyorum.
yani hakikaten enteresan meslekler çıkıyor. Gün geçmiyor ki böyle enteresan enteresan meslekler. Oturduğun yerden yapıyorsun aslında bunu biraz da.
Kesinlikle.
Değil mi?
Evet. Oturduğum ve gezdiğim yerden.
Hatta elinde telefonla her şeyi yapıyorsun ve bitiyor.
Aynen.
Ve artık bu bir meslek haline geldi.
Kesinlikle.
Ne güzel vallahi. Arkadaşlar kuralları biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Meydan okuyan sen olduğun için seninle başlayacağız. Bahçe ve tarım kategorisinde sizi baş başa bırakmadan önce sorunuzu şöyle bir gözden geçirelim. Ekranda fotoğrafını gördüğünüz bahçe ve tarım malzemesinin adını söylemenizi istiyoruz. Eğer malzemenin özel bir adı varsa genel adı doğru kabul edilmeyecektir.
Okey.
Anlaştık mı?
Evet.
Peki. O zaman sizi baş başa bırakıyorum ve kapışma başlasın.
Saksı.
Tırmık.
Pas. Kürek.
Balta.
Rüzgar gülü.
Orak. Saban. Pas.
Ee, pas. Korkuluk.
Hortum.
Kazma.
Testere.
Çit.
Kürek. Pas. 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 Bu ne ya? Römork.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
İşte böyle oluyor arkadaşlar. İnsan bazen kilitleniyor. Sepet diyemiyor, sepet.
Sepeti bilmiyor ya.
Ama o sepet miydi?
Sepet diyemiyor.
Sepet gibi durmuyor
Sepete hiç
Sepet diye.
bu arada.
benzemiyordu.
Fıçıyı diyemiyorsun. Fıçı diyemiyorsun.
Ama gelmiyor, çıkmıyor.
E işte evet değil mi? Çıkmıyor. Evet durum var hakikaten. Gerçekten hepinizin başına gelecek. Bazen bildiğiniz şeyi söyleyemez hale geliyorsunuz. İşte o yüzden biraz kontrolü elde tutmak gerekiyor. Hep onu söylüyorum. Senin de başına gelen oydu. Aslında gayet iyi gidiyordun.
Maalesef.
Cansu dedik herhalde geçecek ama son saniyelerde maalesef böyle bir durum oldu.
Evet. Olsun, sağlık olsun.
Senin alanını Emre'ye verdik. Hediye ettik. Şimdilik senin alanın onun oldu.
İnşallah eğlenirsin.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Artık senin kategorin sokak lezzetleri.
Oo, yemek yemeyi de çok severim.
Ha? Hadi bakalım göreceğiz. İlerleyen kapışmalarda göreceğiz. İşine yarayacak mı, yaramayacak mı? Cansu çok teşekkür ederiz. Renk kattın.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Bye bye.
Hoşça kal.
Bye.
Ee, aslında bence her zamanki gibi heyecanıma yenik düştüm. Ama orası çok farklı. Bir an böyle bir heyecan bastı ve kaldım. Hiçbir şey söyleyemedim. Yoksa hepsini çok iyi biliyordum.